Türk Hava Yolları daha önce birkaç defa zaten analizini yaptık burada. Önce özelliklerine bakalım. Yıldız Pazar hissesi son 3 aydaki primi %-5 para kaybetmiş. 2024 yılı primi %22, son bir yıldaki primi %7. Türk Hava Yolları bir ara çok güzel para kazandırdı, bu doğru. Fakat yakın zamanda ne yazık ki o parayı kazandırmıyor, onu görüyoruz burada. Burada altta 267.93 bölgesi, 268 TL bölgesi önemli bir bölge. Şimdilik destek olarak tutmuş. Bakın bu desteği biz haftalar öncesinde çizmiştik. Bakın yine fiyat geliyor. Bakın burada duruyor. Altına sarkmamış mı? Evet sarkmış. Ama tekrar o bölgeyi görmüş. Bir sonraki gün ve ondan sonraki günlerde. Görüyorsunuz değil mi? Destek nasıl tutuyor? Bu bir alım fırsatı oluşturuyor. Dirence bakın. 294 gördünüz mü? Nereden dönüyor ve nasıl kar satışıyla karşılaşıyor? Ve öyle bir kar satışı ki alttaki desteğe kadar koşuyor neredeyse. <laughs> Öyle de enteresan bir durum. Şimdilik yataylaşma başlıyor diyebiliriz Türkiye Hava Yolları tarafında. Yani 268 TL bölgesi alır. 294 bölgesinde de kar satışıyla karşılaşabilir bir yataylaşmanın içerisine giriyor gibi. Belki biraz daha daraltabilir. Ama Borsa İstanbul Endeksinin hareketi eğer yukarı hızlanırsa Türkiye Hava Yolları tarafında bir hareketin olacağını düşünüyoruz. Özellikle geçtiğimiz hafta bankalar biliyorsunuz çok ciddi manada prim yaptı. Özellikle faiz kararından sonra. Ama ulaştırma endeksi başta olmak üzere, işte Türk Hava Yolları başta olmak üzere ulaştırma endeksi çok fazla prim yapmadı. Bunu söylemiş olalım. Peki burada pozitif senaryoda ne olur? 294'ün üzerine çıkarsa ilk hedef 317.48 olacak şekilde Türk Hava Yolları'nın hareket yapmasını efendim bekleriz. Bunu da söylemiş olalım. Tabii yatırım tavsiyesi olmadan.